Orpheus'un müziği dünyanın kalp atışını andırırdı. Her nota rüzgarla birlikte akar, denizin sesine karışırdı. Dinleyen herkes içinde bir sessizlik bulurdu. Huzurun sesi gibi. O, melodileriyle yalnızca sesleri değil, duyguları da şekillendirirdi. Doğa onunla konuşur, taşlar bile şarkı söylerdi. Ama kalbinde bir eksiklik vardı. Müzik bile onu dolduramıyordu. Bir sabah ormanın derinliklerinde yeni bir melodi ararken onu gördü. Evridike. Güneş yaprakların arasından süzülüyor, altın ışık saçlarının çevresinde bir taç gibi parlıyordu. O an rüzgar bile nefesini tuttu. Orpheus'un kalbi duyulmayan bir ritimle atmaya başladı. Lirinin tellerine dokundu. Notalar ilk kez bu kadar sıcak, bu kadar insana yakındı. Evridike döndü, gözleriyle cevap verdi. İki bakış birleştiğinde orman sessizleşti. Ağaçlar bu yeni melodiyi dinlemek için bile kıpırdamadı. Günler birbirine karıştı. Orpheus her sabah aynı yerde çaldı. Evridike her defasında dinledi. Müzik artık yalnızca ses değil, bir dil olmuştu aralarında. Kelimelere gerek kalmadan birbirlerini anlıyorlardı. Birlikte yürüdüklerinde doğa onlara eşlik ederdi. Kuşlar melodinin ritmine uçar, nehir sessizce dans ederdi. Orpheus artık yalnız değildi. Evridike'nin kahkahası en güzel ezgisinin parçasıydı ve o günden sonra bütün şarkılarını ona adadı. Bir zamanlar yalnızlıktan doğan müzik artık aşkın sesi olmuştu. Zaman Orpheus ve Evridike için sessiz bir nehir gibi akıyordu. Günler birbirini izliyor, müzik ve gülüşler ormanı dolduruyordu. Ama kaderin sesi bazen en güzel melodilerin ardında gizlenir. O günde güneş diğer sabahlardan farksız doğmuştu. Hiçbir şeyin değişeceğine dair bir işaret yoktu. Evridike çiçek toplamaya gitmişti. Rüzgar tenine dokunuyor, ayaklarının altındaki otlar hışırdıyordu. Bir yılanın sessiz sürünüşünü duymadı. Bir ısırık, bir anlık sızı ve dünya bir anda susuverdi. Orpheus o an melodisinin yarıda kaldığını hissetti. Sanki bir tel kopmuştu lirinde. Koştu nefes nefese ama çok geçti. Evridike'nin gözlerinde yavaşça sönmekte olan ışığı gördü. Parmaklarının arasından kayan bir nefes gibi gitti.
Rüzgar bile yas tuttu o gün. Ağaçlar eğildi, kuşlar uçmayı unuttu. Orpheus'un sesi kesildi. Orman ilk kez bu kadar sessizdi. Geceler günlere karıştı. Orpheus'un elleri lirinin tellerine dokunamıyordu artık. Melodi yoktu, sadece yankı. Her şey Evridike'nin adını hatırlatıyordu. Bir nehir geçtiğinde onun saçlarını, bir kuş öttüğünde gülüşünü duyar gibiydi. Ama hepsi birer yankıydı. Hiçbiri artık gerçek değildi. O zaman anladı. Bu dünyada kalmak, Evridike'siz kalmak demekti. Ve o dünyayı terk etmeye karar verdi. Lirini aldı. Yeraltının kapılarına doğru yürümeye başladı. Çünkü bazen aşk ölümle ayrılmaz. Ve bazen bir melodi insanı karanlığın kalbine kadar götürür. Karanlığa inen bir yol. Rüzgarın sesi derinleşiyor. Adımlar yankılanıyor. Hava soğuk ve ağır. Orpheus, lirini kolunun altına alıp yola çıktı. Arkasında sabahın ışığı kalmıştı. Önünde ise sessizliğin yankılandığı bir geçit uzanıyordu. Her adımda dünya biraz daha kararıyor, hava biraz daha ağırlaşıyordu. Toprağın altına indikçe müziğin sesi değişti. Bir zamanlar gökyüzüne yükselen ezgiler şimdi yerin kalbinde yankılanıyordu. Taşlar, duvarlar, rüzgar. Hepsi Orpheus'un melodisini dinliyordu. Yeraltının sesi, soğuk duvarlardan yankı, uzaklarda su damlaları. Orpheus Styx nehrine vardığında lirini çaldı. Nehrin yüzeyi melodinin ritmiyle dalgalandı. Cerberus, üç başlı bekçi köpek bir an sessizleşti. O bile bu müziğin önünde diz çöktü. Karanlık yumuşadı. Gölgeler geri çekildi. Hades'in sarayına giden kapılar ağır ağır açıldı. Yumuşak ama ürpertici bir ışık içeri sızıyor. Uzaktan yankılanan bir ilahi gibi sıcak ve soğuk arası bir tını. Hades ve Persephone tahtlarında oturuyordu. Soğuk bir sessizlik içinde Orpheus'u dinlediler. Hiçbir tanrı onun kadar içten bir müzik duymamıştı. Ezgi bittiğinde tanrılar bile nefesini tuttu. Persephone fısıldadı. Sevgi, karanlığın bile kalbine dokunabiliyorsa belki de bir şans hak ediyordur. Hades başını eğdi. Evridike seni takip edecek dedi. Ama bir şartla, çıkışa kadar geriye bakmayacaksın. Orpheus diz çöktü. Tanrılara teşekkür etti. Yüzyıllardır kimsenin başaramadığı şeyi başarmıştı. Ölülerin dünyasında umut yaratmıştı. Soğuk ve derin bir tünel. Uzaklardan gelen bir rüzgar duvarlara çarpıp yankılanıyor. Adımların sesi taşların üzerinde ritmik ama titrek. Bir ışık uzakta ama hala çok zayıf.
Orpheus, yeraltının kapısından geçtikten sonra sessizce yürümeye başladı. Evridike'nin adımlarını arkasında hissediyordu ama ne dönüp bakabiliyor ne de sesini duyabiliyordu. Yol bir ömür kadar uzun görünüyordu. Her adımda kalbi biraz daha hızlandı. Bir an durdu, lirinin tellerine dokunmak istedi. Ama sesi karanlığı bozabilirdi. Tanrıların şartı açıktı. Geriye bakma. Yavaş nefes, uzak kalp atışı. Rüzgarın yerini ağır bir sessizlik alıyor. Her şey tek bir sese dönüşüyor. Beklenti. Evridike'nin ayak sesleri hafifti, neredeyse rüzgar gibiydi. Orpheus, onun gerçekten orada olup olmadığından bile emin değildi artık. Karanlık güvenini kemiriyordu. Ya onu kaybettimse diye düşündü. Ya hiç arkamda değilse? Işık yaklaştıkça içindeki korku büyüdü. Sanki umut, sabrını sınamak için biraz daha ağır ilerliyordu. Sadece birkaç adım kalmıştı. Bir nefes, bir kararsızlık, bir kalp atışı ve o an dönüp baktı. Evridike oradaydı ama bakışları hüzünle doluydu. Elini uzattı. Fakat parmaklarının arasından bir rüzgar gibi kayıp gitti. Işık onu aldı. Gölgeler yuttu. Ve sessizlik geri döndü. Orpheus dizlerinin üzerine çöktü. Elinde hala lir vardı ama artık hiçbir sesi yoktu. Bir tek yankı kaldı geriye. Sevginin ve sabrın yankısı. Yer altından çıkan ilk ışık taşlara vuruyor. Rüzgar uzun bir sessizliğin ardından yeniden nefes alıyor. Orpheus dışarı çıktığında dünya değişmişti. Ne kuşlar onu tanıdı, ne rüzgar aynı esti. Ama o her sessizlikte bir yankı duymaya başladı. Lirinin telleri kopmuştu. Yine de eline aldı, sessizce çalmaya başladı. Artık melodiler Evridike için değil, dünyanın içindeki boşluk içindi. Her nota kaybın içinden doğan bir hatıraydı. Kederle ama ışığa bakan bir hatıra. Ve o an sessizlik bile dinlemeye başladı. Tanrılar sessizdi ama dünya onu dinliyordu. Ve müzik artık susmuyordu. Orpheus karanlığın içinden çıkan ilk ses olarak yürümeye devam etti.